Evet abi, önce Konyaspor'la başlıyoruz. Konyaspor'la oynayacağız hafta içinde çarşamba günü. Bu maç çok kritik açıkçası. Bu maç yani Galatasaray bu saatten sonra tüm maçları kritik. Her maç kritik. Konyaspor'da Galatasaray için kritik bir karşılaşma. Konyaspor'un düşme potasında olmadığını söylemeliyiz. Galatasaray karşısında biraz daha rahat gelecek. Abi neler söylersin yani Konya Galatasaray maçı için?
Ya bizim burada iki tane maçımız var. Konya'yı ben bir şekilde inşallah aksilik olmaz. Hani böyle şey içinde konuşmayayım. Yani her maç zordur ama Konya'nın diğerlerine göre daha rahat geçeceğini düşünün. Bizim iki tane kritik maçımız var. Gençler Birliği Beşiktaş.
%100 katılıyorum.
Gençler Birliği Beşiktaş maçını alırsan şampiyon olma ihtimalin %80'lere çıkar.
Neden diyoruz? Çünkü Gençler Birliği düşme hattında ve Can abiyle oynuyor. Denizlispor düştü. Yeni Malatya'da son haftaya kadar belli olur. Düşer mi düşmedi mi? Son haftaya kadar belli olur.
Yok, Yeni Malatya 41 puanların yukarısına çıktı. Bence onlar bir maç daha kazandıklarında ve bizim haftaya kadar gelene kadar bir maç daha kazandıklarında o potadan çok yukarıya çıkacaklarını düşünüyorum. Denizli'nin de senin dediğin gibi bence düştü Denizli. Yani o anlamda Beşiktaş'ı yenmişim. Arkasına Denizli düşen bir Denizli'de puan kaybedeceğini düşünmüyorum ben. O yüzden de bizim için Gençler Birliği ve Beşiktaş maçları çok değerli.
Evet, yani Gençler Birliği'ne baktığın zaman önümüzdeki hafta, yani hafta sonu daha doğrusu saldıracaktır. Konya bence biraz daha rahat olacak gibi duruyor. Konya maçı biraz daha rahat geçecekmiş gibi duruyor.
Fener'e gelelim. Fener'e gelelim.
Fenerbahçe'ye gelelim. Yani dediğim gibi değil mi? Yani Gençler Birliği ve Beşiktaş karşılaşması burada kritik.
Bak. Biz de burada iki tane maç kritik görüyoruz. Fener'e gelelim.
Hemen bir saniye. Tabii ki de Fenerbahçe'ye gelene kadar hazırlamamıştım. Bu arada ben sana soru sorayım. Soru bulayım. O arada ben getireyim. Sen de konuş. Yayın boş kalmasın. Ali Aslan Kasapçı.
Yo ben
Ben artık Galatasaray konuşmuyorum. Çünkü rakipler bu MHK ve Federasyon'a şampiyon olmazlar, yaptırmazlar demiş. Buna ne katılıyor musun abi buna?
ya yaptırmasınlar abi. Biz takımımızdan umutlanalım. 5 maçta biz futbol olarak hakkımızı verelim. Yaptırmasınlar ya. Sıkıntı değil ki. Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımıyız Günay.
Yani rakiplerin senle sana yani rakibin bile değiller yani. Fatih Hoca'nın dediği gibi rakiplerimiz rakibimiz bile değil aslında yani. Aynı kulvarda değiliz yani. Yaptırmasınlar abi. Eğer içlerine sinecekse bir ya beni rahatsız eder. Ya birisi dönsün ispatlı delilli desin ki şu şampiyonluğunuz şaibeli ve ben de inanayım o şaibeye. Ya ben rahatsız olurum. Ya ben net söylüyorum ya, iki kere Fenerbahçe'yi oyunda tuttular abi.
Muhammed Gürtekin demiş ki abi Halil, Mustafa Muhammed çift forvet olur mu? Mustafa golcü, Halil yardımcı olarak. Ben çift forvete aslında ikisi olur ama çift forvete Galatasaray'da sıcak bakmıyorum. Açıkçası. Bunu da böyle yayınlayalım.
Ya işte
Buyur abi.
bizi kendi içimizden çökertecekler abi. Hala çift forveti <laughs> oynamayı düşünen arkadaşlarımız var. Şimdi Fenerbahçe'yi say abiciğim. Alanya Fenerbahçe.
Alanyaspor'la oynuyor. Bak net söylüyorum bak. Musa abi. Fenerbahçe Alanyaspor'a bu akşamki gibi oynasın. Kasımpaşa maçındaki gibi oynasın. Alanyaspor oradan puan alır.
Bak net söylüyorum. Bugün Kasımpaşa'nın yenmesini bekleyen Galatasaraylılar kadar seni safiyani duygularınla tebrik ediyorum. Alanya ne yapıp ne edip Emre Akbaba'yı Fenerbahçe'ye vermeye çalışmadım abi. O takımın Fenerbahçe'yi yenmesini beklemek bence büyük hayalcilik. Yani geç abi.
Teknik direktör kim abi? Teknik direktör kim?
Geç abi geç. Geç. Teknik direktöre gelene kadar ağa babasını var. Geç abi. Alanya'yı geç. Bence ben Alanya'nın zaten rahat konumda olduğunu düşünüyorum. Alanya'nın çok güzel maç çıkaracağını, Fenerbahçe'yi üzmeyeceğini düşünüyorum.
Erzurum.
Erzurum Fenerbahçe. Sıkıntı. Ankara Gücü Fenerbahçe. Sıkıntı. Kayseri Fenerbahçe Sivas. Sıkıntı değil. 2 etti. Kayseri Spor Fenerbahçe sıkıntı. Eğer Kayseri'de
Ama düşmezse sıkıntı. Hani o ana kadar böyle düştüyse geçmiş olsun.
düşmezse bir dakika Günay. Denizli ile Kayseri arasındaki farkı istersen puan anlamında açıklayabiliriz yani. Denizli'nin tamamen puanı çok kötü. Ama Kayseri'nin bir ihtimali var. Kayseri
İhtimali var. Var.
bu hafta puan alsın. Biraz böyle yukarıya çıkar. Son haftaya bırakır bak. Bir haftalık puan alsın Kayseri, umudunu son haftaya kadar taşıyabilir. Ama Denizli bütün maçlarını alması gerekiyor. Benim şahsi fikrim. O yüzden Fenerbahçe'nin 3 tane zor maçı var. Deplasman mı? Bir tanesi deplasman, iki tanesi deplasman.
Bizim biri deplasman, biri içeride.
O zaman Beşiktaş'a geçelim mi?
Geçelim. Ne kadar güzel tespitler bak.
<laughs> Beşiktaş'ı bulalım.
Abi
Beşiktaş da hemen burada.
bak doğru tespitler abi. Herkes biraz burun kıvırıyor ama Fenerbahçe'nin Alanya'yı yenileceğini düşünen arkadaşlar çok fazla yoktur inşallah yani. Yani seni saf yani senin gibi arkadaşları sevmek lazım, beslemek lazım.
Evet, Rize ile oynayacak. Rize.
Duygularını, saf yani duygularını tebrik ediyorum seni.
Evet, Rize.
Zor maç.
Rize Beşiktaş.
Zor maç.
Neden abi?
Zor maç.
Zor maç da. Şimdi Rize'nin herhangi bir sıkıntısı yok.
Hasan Kartal var abi orada da. Zor maç. Sen rahat ol. Bak ben kişi kişi gidiyorum.
Bir de Beşiktaş'ta inanılmaz bak, inanılmaz derecede sıkıntısı var. Beşiktaş'ın.
Zor maç abi.
Bir sürü sakatlık var. Sakatlık problemi var.
O maç zor maç bak. Hasan Kartal faktörü var abi. Hasan Kartal Fenerbahçe üyelerinden herhalde. Fenerbahçe ile rakibi olan herkese bir anda böyle agresifleşebiliyor. Zor maç.
Abi en zor, en zor fikstür şu an itibariyle karar verdim. Beşiktaş'ın.
Devam edelim.
Hatay. Beşiktaş Hatay.
Zor maç 2.
Galatasaray.
Zor maç 3.
Karagümrük.
Karagümrük. Yani biraz böyle ortada. Beşiktaş
Göztepe kolay.
Göztepe kolay. Göztepe son haftaya kalır ki ama
Ama bak şu 3 hafta, şu 3 hafta Beşiktaş her şey olabilir abi. Ciddi söylüyorum. 3'te 0 bile yapabilir. Ciddi söylüyorum bak. Hatay'a zorlasa Beşiktaş'ı yener yani.
şimdi
Hatay iyi takım. Taş gibi takım Hatay.
gelelim şuna. Bak. Beşiktaş'ın 3 tane zor maçı olacağını düşünüyoruz. Ve gerçekçi yaklaşarak söylüyoruz. Ve açıklamalarını da yaparım abi. Ben kimseden çekinmem. Bak Rize Beşiktaş maçına neden zor diyorum? Hasan Kartal'dan dolayı zor diyorum. Biz de oynasaydık zor derdim bak.
Hı hı.
Beşiktaş Hatay maçı zor maç. Oyun anlamında Hatay'ın ben iyi oyun oynadığını düşünüyorum. Galatasaray Beşiktaş maçı zaten final maçı. Bunu zor demeye gerek yok. Bizde de zor dedim. Beşiktaş Karagümrük yani biraz Beşiktaş yani son iki haftaya kalırsa Beşiktaş'ın şampiyonluğu Beşiktaş alır. Bak
Göztepe.
Göztepe de zor değil abi. Kolay. Bak 3 tane Beşiktaş'ın zor maçı var. 2 tane bizim var. 3 tane de Fenerbahçe'nin zor maçı var.
Şimdi dönelim şu mantığa dönelim. Yani bu olayın futbol mantığında. Şimdi Fenerbahçe 6'da 5 mi yaptı?
6'da
1 5 yaptı son haftalarda. 6 maçında Emre Belözoğlu ile birlikte bakalım istiyorsan ona da bakalım.
hı.
Ben hemen burada.
6'da 5 yaptı. Doğru 6'da 5 yaptı.
Yani çöküş dönemine geçecek diye düşünüyorum Fenerbahçe. Ki önündeki maçlar
Ki iyi futbolda oynamıyor. İyi futbolda oynamıyor.
önünde de zor maçlar da var bak. Alanya maçını bile Fenerbahçe'ye kolay dediğim halde var. Bak Alanya maçını bile artı parantez kolay dediğim halde var. Fenerbahçe'nin 3 tane zor maçı var. Bizim 2 tane zor maçımız var. Gençler Birliği Beşiktaş. Biri derbi, tamam mı? Biri de küme düşmeye oynayan maç. Sen bunları yendiğinde bence şampiyon olma ihtimalin yükselir.